Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün soloda Pantheon oynayacağız. Biraz geç girdim. Yani bir yere girmiştim. Şu alt taraftan görünmüyordu. Onun için bir kere çıktım. Biraz geç girdik oyuna. Ama önemli değil. Ölme lan, ölme ölme. Ya ben solo yazdım, adam aldı. Çok tilt oldum şu anda. Şunu da al. Al şunu da. Vurayım şunu da. Oh mis. Lan git git. Ne yapıyorsun, git. Unutursun. İki level olursam ölür. Bak ya. O mızrağı yiyeceksin aslanım. Yiyeceksin o mızrağı. Bak. İkinci olarak W açtım. Yani tam olarak ne olduğunu da bilmiyorum. Ama yani ilk defa oynuyorum çünkü. Unutursun ya. Oo, gank yiyoruz. Öldü. Nice, öldü. Unutursun. Hadi aslanım. Heh, kaçacaksın öyle. Yaklaşamayacaksın. Hayır, ben teleport da almadım. W geldi. Belki kesebilirim. Belki. Ay, E fulleyecektik. Neyse. Tamam. Bir tane fazladan hasar yemeyelim diye flash'ımızı da attık. Şimdi çıkabiliriz. İyi iyi. Bir de şu farmları kaptırmasak daha da iyi olur. Tamam, ben bir base atayım. İki tane killimizi aldık. Oh, iyi iyi. Ya bir önceki videoda Allah. Adamsın lan Yasuo. Aa, atamadım bir şey. Yapacak bir şey yok. Unutursun sun için yanar.
Şu kontrol totem almayı unutmayalım. Direkt lane'e gidelim. Ya Master Mid A F K bıraktırmıştık. O videoda ses gelmemiş. Ben kendimden çekiyorum ya. Cracklemiştim. Cracklediğim için de olmamış ya. Ayarları yapmayı unutmuşum. Dedim gitmiştir, bir şey olmaz, atayım dedim. Attım, baktım ses yok. Neyse siz ya belki onu silerim yani. Büyük ihtimalle silerim ben onu. Ya çünkü ses yok, bir şey yok. Kimse bir şey anlamayacak. ARKADAŞLAR Q'muz mızrak fırlatıyor. Ee, W'muz şöyle göstereyim. Üstüne atlıyor. E'miz bu şekilde hasar vuruyor. Veya Q fullleyelim. Daha fazla vururuz. Gel. İyi. İçim yanar. Unutursun yine. Yaklaş yaklaş yaklaş. Abi niye ulti? Abi direkt ultim atılır. Yasuo olsun sen. Öleceğini anladığında atılır yanlış değilsem. Önlendi. Unutursun içim yanar. Herhangi bir build denemeyeceğim çünkü daha aklımda belli bir build yok. Ama Youmuu, Karabalta. Yani ikinci ayakkabı gideceğim de. Youmuu, ayakkabı, Karabalta diye gitmeyi düşünüyorum. Atlıyorum. Tamam, çaldı ama olsun. Taşır belki. Yani taşıyamazsa da yapacak bir şey yok. Şöyle bir şeye karar aldım. Bundan sonra e, en sonda atacağım yani linki. İzlesinler. Yapacak bir şey yok. Bak işte hem kill alıyorsun hem minyon alıyorsun. Şimdi ben alacağım ama. Onu söyleyeyim ben sana. O Q'yu atayım ben. Q'yu atayım. Hadi be. Rengar'a yaklaşılmaz diyecektim ki. Kül olduk. Çık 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 çık. Elleme elleme. Tamam iyi.
Atlasın atlasın atlasın. M W'de, M W'de. Abi hiçbir şey toplayamadık ya. Çok gıcık oldum. Ultileyebilirim, ultileyebilirim, ultileyebilirim. Bak bana asist vermedi. Suyun için yanar. Ne kalıyor be. Abi o adam o hedefin dışına çıkmıştır. O adam hızlı bir adam. Bak mesela şöyle çalacağız. Çalamıyorum. Of ya çok gıcık oldum, hiçbir şey alamıyorum. Neyse ben en iyisi mi de gideyim. Ya son bitti değil mi? Ulti nereye kadar? Şu arkasına atlayalım bakalım. Unutursun içim yanar. Ha, söyleyem söyleyebilsek güzel. Oh. Hiç de fark etmedim vallahi. Ve zaten hiç minyon yapamadık. Çok kötü. Sun. İyi. Ya normalde videodayım falan yazmıyorum da. Oynayabilmek için yani. Biraz iyi geçsin oyunumuz değil mi yani? Yanımda kimse yok. Prem yok. Normal oyundayız. Deniyorum çünkü. Flash'ı yok adamın. Yeni ürünler falan da iyi oldu bence. Atla, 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 ne oldu? Ne oldu, ne oldu? Bana yaklaşırsan öyle ölürsün. İkinciye fullleyelim. Unutursun içimde. Ben o adamı atlayacağım. Şu W'm gelsin atlıyorum. W'm gelsin atlıyorum. Ama E'si var. E'si bedelsiz olduğu gibi.
İt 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 it. Öleceğiz ama yapacak bir şey yok. <laughs> Adam korktu. <laughs> Flash'la atladım direkt çünkü. <laughs> Bak şu anda sende. Katarina bak şu anda kesiyorsun o adamı. Botu ulti atalım ya. Of oynuyor, oynadı oynadı oynadı. Öldün. Öldürdüm. Öldün. <laughs> Yapacak bir şeyin yok. Toteme atlıyor muydu bu? Ha. Bak işte o hasar niye vuruyorsun ki? Gel. Gel. Boşa W bile atıyorsun. Abi neden hasar veriyorsun bana ya? Sanki devam eden hasarım var. Yasuo oyuncu galiba. Katarina'yı sattı. Oyuncu. O Q'yu yiyeceksin. Dodge. Oyuncu Vel'Koz. W mesafesi ne kadar? Yapacak bir şey yok. Ben gitmem o adama. Bana ne? O benim kilimi çaldı. Otursun içim yanar. O Q'muz iyi vuruyor.
Ezip geçiyor.
Pasifimiz, ya ben çoğu şeyi anlatmadım da yine biliyorsunuzdur. Pasifimiz e, kalkan veriyor. Mesela e, bize stun atacaklar. Kalkanımız sayesinde stun yemiyoruz. Kulenin hasarını falan bile yemiyoruz. Bakın şu anda dışımda görünüyor. Kalkan var. Şu olacak yani. Şunu da gösteremiyorum. Gel. Gel. Gel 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 aslanım gel. Ha, vuramıyorum. Vuramıyorum. Atayım onu Q. Öldü o, tamam. Öldürdük en azından. Karabalta Draktharr mı yapsak? Draktharr Karabalta mı yapsak? Bilemedim ki. Kendimi. Ben Karabalta alacağım ya. Ezreal build gibi olacak ama yapacak bir şey yok. Yani ultiyle Sivir'e ineceğim. Anlatamıyorum. Kimseye derdimi dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Ya bizde böyle küçük görünüyor ama adamların tepesine indiğimizde adamlar gerçekten çok korkuyor. Yani çok hızlı bir şekilde iniyor bir de. Nereye kadar gidiyor? Nereye kaçar o? Şuraya mı insek? Şöyle bir atalım bakalım. Yanlış attık ama olsun. Gel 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 gel, yaklaş aslanım. Yaklaş yaklaş yaklaş. A- atlayayım atlayayım. Tamam, biz bunu aldık. Bizimkiler diğerlerini aldı. İyi. Takım oynuyor ya. Abi adam gideceği yeri buldu. Güzel attı. Kimseye derdimi dayanamıyorum. Allah önden de. Ya şu kalkanı bir alaydım. Öleceğim. Yeter Sivir, yeter. Birini teklemem lazım. Kim? Sivir'i tekleyeceğim. Al işte. Rengar ya. Oyunu bozdun ya. Yanlış yazdım.
Böyle mi gitsek? dokuz yüz elli olduğunda bunu alırız. Sonra Draktharr'a gideriz. Bu. Tamam tamam. Ulti ile Lulu ölecek. Ya o keşke Master'ın sesi gelseydi ya. Master oyunun sesi güzeldi. Maç güzeldi. Warhammer. Nasıl insek? Şuraya inelim. Adam terse kaçıyor ya. Kötü oldu. Aa, flash attım yanlışlıkla. Ay, elim flashtaymış. Ben W zannediyorum. <laughs> Ne kadar malım ya. <laughs> Bilsen de şimdi nerede uyuduğunu. Hala tanklıyor, ölmesin. La kuleye vur kuleye. Heh. Tamam, bu kill'i de aldık. Oyuncu. Aa, bitti, sur verdiler. Abi kısa oldu, on yedi dakika. Neyse, Pantheon'da oynadık işte ya. Ya ben ne yapacağım bilmiyorum ya. Şarkı açsam mı açmasam mı, kartlara bir şeyler koymayı düşünüyorum. Ha, bu arada arkadaşlar otuz beş levelim. Şimdi bir de görev yapacak. otuz altı olursam kutu açılımı olabilir. Bir de elli abone olursak dört yüz D P çekilişini unutmadık arkadaşlar. O üç tane. Bu ne? Bu iki tane ne? Bir tane daha kazandık. Bir tane daha mı kazandık? üç tane ne oldu ya? Anlamadım. Oha. Bir şey oldu. otuz beş leveliz. O yedi yüz on yedi. O da iyi. Şuraya bir girelim. Hmm. Arkadaşlar bu arada gümüş beş oldum. Sezon kapandı mı kapanmadan önce mi oldu bilmiyorum. İnşallah çerçeve alırım. İyi olur. Bu çarı o kadar kastım yani. Of, of. Bu şarkıyı bir durduralım. elli aboneyi unutmayalım arkadaşlar. Like atarsanız iyi olur. Ee, ne diyeceğimi unuttum.
Ya bol bol yorum bekliyorum. Kartlara koymayı düşünüyorum. En sonunda link atmayı unuttuk. O da çok güzel. Dur bakalım. Burada birkaç tane bozgun var ya. Of. Hatta birkaç tane değil. Yukarısı full bozgun. Full build denedim. Uçan kedi on bir. Bunları şöyle bir ekleyelim. Link atacağım çünkü. Ekleyen olursa atarım linki. Bu eli atacağım dedim. Adam keşke salsaydı. Keşke oyun doğru düzgün geçseydi. Queen'lerin çoğu bozgun çünkü yakında güzel bir şey gelecek. Güzel bir Queen videosu gelecek. Güzel olacak ya, görürsünüz. O Queen videolar çok güzel oluyor. Neler yapıyorum neler. Bir de B C montaj ayarlamaya çalışıyorum. O da biraz zor oluyor. Onun için de ayrıyeten bir like istiyorum ben sizden. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bye bye.